Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Lumie ve bugün sizlerle Girlfriend from Hell oynuyor olacağız. Şeytani bir kız arkadaşı artık bu oyunda oynuyor olacağız. Artık sevgilimize neler yapacaksak bilemiyorum. O zaman haydi hemen oyunumuza başlayalım. Burada da hikayemizi öğreniyoruz. Şimdi Mia karakterimiz, yani bizim oynadığımız karakter, Haruto'yu hayattan daha çok seviyordu. 5 yıldır birlikteydiler ve o en sevilen kişiydi. Hayatında Mia 5 yıl boyunca Haruto'nun onunla evleneceği günü hayal etti. Ama bu hiç gerçekleşmedi. Mia bir karar verdi. Haruto'yu kocası olmasını teklif etmeye. Sen benim kocam ol, ben de senin karın olayım. Hayır, teşekkür ederim. Video oyunları benim için daha önemli. Benimle evlenmek istemiyorsun. Nem kösüzülüp o zaman hayatın olacak yaşayan bir cehennem. Evet, dünyanın en devrik cümlesini kurduktan sonra oyunuma başlıyorum. Aman durun. 3, 2, 1 başladık. Hadi bakalım. Ay çok da tatlı bir kızız. Aha. Abo. Hey, ben geliştirici. Oyunumu oynadığınız için teşekkür ederim. Mükemmel değilse beni affet. Bu benim ilk oyunum. Sen mükemmelsin. Hadi başlayalım. Tamamdır. Şimdi size oyunu öğretme zamanı. Bu iki raftaki eşyaları alın. Ben şu kılıcı da almak istiyorum ya. Çok alevli, ateşli, belalı bir şey gibi gözüküyor. Tamam, bunu da alalım. Şimdi onları belirtilen yere koyun. Bu şekilde benzersiz bir şaka yaratacaksınız. Şöyle yukarı çıkalım. Bu arada benim sağ monitörüm olduğu için şu kısma zor gidebiliyorum. Diğer monitöre geçiyor ama neyse. İnşallah hallederiz. Şimdi bu tuzağı alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Hobidik koydum. Müsil. Müsil alıp popcorn'a mı koyacağız? Evet, sıçırtacağız abiye. Şimdi dolaba saklanın yoksa kıçınıza tekmeyi basacak. Ay! Gir, gir dolaba gir. Sinsi sinsi. Bak bak tipimize bak. Aha. Ay tipe bak. Ya düzelt. Biraz komik sinirlenmiyor mu? Biraz komik sinirleniyor. Ye bakalım. Bir güzel sıç altına. <laughs> Ay kıvranıyor. Abi çok komik. Bu ne? Lan! Lan lan! <laughs> Osurukla uçtu. Adam sıçarak uçtu. Yeni bir teknoloji. Ay odası da bok götürüyor bu arada. Acıdan odası bok götürüyor. Ne oldu? Bokunu temizledi herhalde.
<laughs> Tipimize bak. O kadar mutluyuz ki işte. Bak. İşte. Kazandık. Tamam. Hadi bakalım diğer seviyeye geçelim. Şimdi görsen. Pislik. Zaten bok götürüyor evin. <laughs> Bazı tuzaklarda benzersiz bir şaka yaratmak için iki öğeyi aynı anda kullanabilirsiniz. Ha. Tamam. Ne yapıyorsun lan sen? Aa, sapık. Bir dakika ama düşündüğü şey biz değildik ama bizim yastığımızı mı öpüyor? Benim kafam karıştı şu an arkadaşlar. Bu biraz sinir bozucu. Senin ağzına sıçarım. Şuraya çıkalım hadi. Ne yapıyorsun? İçecek içiyor. Dur hemen hemen biz şey yapalım. Ha şunu. Testere. Bu. Tam bunu da kullandım. Koş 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 koş. Gir içeri. Bakalım ne olacak. Ne oluyor lan? Oh. Aa, ne oldu acaba? Birisi şeyimin, yatağımın ayağını kırmış. Aa. Oh canıma değsin. Oh. Zıkkım ye. Zıkkım öp. Şimdi durun şuraya bir şey yapacağız. Onun için de aşağı iniyorum hemen geri. Bu arada bizi görürse bir sıkıntı oluyor. O yüzden dikkatli olmalıyız. Keşke içeceğine de bir şey koyabilseydik. Bak öyle daha güzel olurdu bence. Kusardı musardı. Geldim. Misketleri alalım. Koy yavrum. Şuradan gizli gizli izleyeceğim şimdi bakın. Pisliğe bak ya. Mal. Geri zeka. Hadi düş bakalım. Oh. Mis gibi. Çok komik, sinirlenmiyor mu bu arada? Hua falan yapıyor. Bak yine ikonik dansı yaptık işte bu. Haydi diğer bölüm. Not welcome yazmışlar ya. Go away yazmışlar. <laughs> Ona verdiğim resme bakmayı hak etmiyor. Lan ne izliyorsun oğlum? Ne izliyorsun lan? Şimdi ne yapacağız? Resmi mi çalacağım? Aa, kapı açılmış, kapı açılmış. Dur bakayım nereye gidiyor. Geri bakayım. Yüzün... Yakalandık. Bir de sen beni dövüyor musun pislik? Tamam, birkaç kere denedikten sonra öğrendim. Şimdi önce buradan bilyeleri alıyoruz. Ay, buraya gitmiyoruz. Kızım geri gelir misin? Ha. Şimdi bu abi böyle sporcu şeyleri izliyor. Geri zeka tabii ki. Yüzünü yıkıyor. Neden? Bilinmez.
Tamam, bu kez olacak. Sabırla yapacağım. Hain çığlıklarımı attım. Misketlerimi almaya gidiyorum. Aldım. Hı. Koş. Şimdi o gerizekalı oradan gidene kadar şu shake'ine de bir şey yapabilsek keşke ya. Öyle daha eğlenceli olurdu bence. Kalk, kalk. Sporcu kaslı erkekleri izleyip sonra da böyle şey yapıp özenip saçma sapan. Sen bir bokum olamazsın. Koy. Koy topları kızım. Şunları da boz. Bunu da boz. Oh. Bok yesin o. Şuna bir şey yapamıyor mu? Tamam, buraya girelim o zaman. Burada bekleyeceğim. Adam bir de sunucu kurmuş galiba odasına. Yani ne bu? Garip yani. Hadi bakalım izleyelim. Gel şimdi onlara bassın bir kere. Lan. Ne diyorsun? <laughs> Çok iyi. Merdivenlerden aşağı düşürttük. Ne oldu lan? Ne oldu lan köpek? Oh. Şimdi kendisine bakacak. 15 yıldır duş almamış. Pis herif. Şimdi ona gir de. Ona gir de onu yap da hop kafana düşsün o. Oh! <laughs> Şaka. Bu ne lan? Ay keşke kafası düz değil ama kafası öyle kalsaydı ya, çok güzel olurdu. Hı. Bir de orada düş, bir de orada şey yap. Oba. Vallahi ağzına s**k yani herifin. <laughs> Ah, dansımızı yaptığımıza göre bu bölümü de geçtik. Oh. Öyle karıya kıza bakmakla yok, kas basmakla olmuyor kardeş bu işler. Hadi. Onunla bir şeyler yapmalıyım diyor. Ona verdiğim resmi hak etmiyor. Tamam, buraya gelir mi lan? Ya buraya gelirse? Buraya gelmeden buraya çıktım. Tamam, iyi ki oradan kaçmışım, buraya giriyormuş. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapıyor? Araba lastiğini mi değiştirdi? Arabasına bir şey yapacağız. Geri mi yüzünü yıkayacağım? Bunları bozacağız herhalde. Ama nasıl? Yüzünü yıka. <laughs> Geri git, geri git, geri git, geri git. <laughs> Tamam. Oh, son anda kaçtım.
Hı. Boyaları al. Alsana kızım boyaları. Şuraya misket koyalım hadi. Koymuyor. Tamam, şuraya gireceğim. Orada tam düştüğünde ben de... Ne oldu salak? Kudur. Acaba resmi mi boyayacağız? Resmi karalayacağız olabilir belki. Resmi karalayalım. Heh, yes. <laughs> Bu ne? Tamam tamam, çok güzel oldu. Okey. Aa, aşağıdaki resme de yapabiliyoruz galiba. Aa, aşağıdaki resme mi yapacaktım acaba? Aa, kim yaptı? Yine süram bitti ya. Sildi. Ha, trap vardı. Doğru, unuttum trap'i. Ay. Trap'i aldık, misketi aldık. Trap'i de misketi de buraya koyacağım. Kalemi alacağım. Aşağıdakini mi karalasam acaba? Aşağıdakini karalayacağım. Çünkü neden olmasın? Şunu da alayım. Ya da buradakini karalasam daha iyi olur. 3'te 3 yaparım mis gibi. Hiç uğraşmama gerek yok. Gir kızım şuraya. Çabuk gir ama. Hah, yetiştik. Okey. <laughs> Hepsini bir arada göreceğiz şimdi. Geldin. Aa, kim yaptı acaba? Kudur. Kudur. Sinirden kudur. Ağla zırla. Hem bizi reddediyor hem de resmimizi tutuyor. Oh. Patlasın ayağın. Çatlasın. Terliklere bak. Kesin bu bizim terlikleri falan giyiyordur cimrilikten. Oh. Mis gibi. O zaman çıkıp bir dans yapma zamanı. Evet, bu bölümü de geçtik. Sıradaki bölüm. Evet, girdik eve. Şeytani çığlığımızı attık. Haruto eve kedi girmesinden nefret ediyor. Böyle sevimli bir kedinin balkonda dolanmasına izin veremem. Alacağız kediyi, eve sokacağız. Gel yavrum benim. Gel canım benim, bir tanem. Aa, yemek de çekebilir. Aa, kapıyı açtım. <laughs> Oo, gir yavrum. Burası senin de evin. Geri zeka yine şey. Aa, şu neymiş? Alalım.
Aa, girdi, girdi, girdi. Bakalım ne tepki verecek. Bu kedi de ne böyle? O kedi sana sevecen yaklaşıyor. Pislik. Oh tırmala. Oh mis gibi. Tırmala yavrum. Tırmala kuzum. Kime bakıyorsun? Iy, iğrenç. Rezil herif seni. Rezil herifsin. İğrenç. Dur bakayım. Hih. Gir şuraya. Yakalanıyorduk az kalsın. Allah kahretsin seni. Yakalanma, yakalanma, çık. Tuzu kahvesine atacağız. Yapıştırıcıyı da şeye koymayacağız mı? Buraya da bunu koyacağız. Şimdi bunu buraya koydum. Tıklanmıyor ama. Tamam, hadi tuzu kahvesine koyayım. Yapıştırıcı ne? Ne yapıyor? Ha, kızı. Karı kız kesiyor salak. Geri gir şuraya 2 dakika. Ah tamam. Buraya girecek. Ne yapacağım? Ama ya yakalandık ki. Niye böyle bir şey yaptım? Tamam. Direkt gelip kediyi şey yapacağım. İçeri alacağım. Aşağı ineceğim. Bütün eşyaları alacağım. Hadi bakalım. Sen bir kediden cırmalan. Cırmala yavrum bu iti. Ben de bunları alıyorum. Hıt fıt. Şimdi o tam oraya gittiğinde de yukarı çıkacağım. Buradaki işleri yaparız. Git bakalım. Heh. <laughs> Delir, kudur, zırla. Oh. Rezil. Bakalım yapıştırıcı sürünce ne olacak? Eline kalsın böyle. Çıkarama. Heh, girdim şuraya. Aa, ne olmuş ya? Ne olmuş acaba? Heh. Hem kedi sokuyorum içeri hem de şeye yap. Gözlerine mi yapışacak? Oha, durun bunu görmemiz lazım. Ama dur, şuradan izleyeyim hadi. Şuraya saklandım hadi. Hep de yüzünü yıkıyor. Bok mu var yüzünde? Anlamadım. İç bakalım şunu da. <laughs> Salak ya. Abimiz iç ve dış çirkinliğini yüzünü yıkayarak geçirmeyi deniyor. Ama olmaz. Bu kez cırmalamadı. Lan kedi ha cırmaladı. Çok iyi. Şunu gözlerine yapışsın da. Hah, onu izlemek istiyorum.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Çıkaramıyorsun galiba. Obo. Hadi dans. Hadi dans. Dans. Di. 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 Evet. 5. levelimizi de bitirdik. 6, 7 ve 8 kaldı. Şimdi geldim. Bugün ne yapıyoruz? Ne kadar kirlisin. Bırak da seni temizleyeyim. Temizlemeyelim bence. Ne yapıyor? Ay, bu ses. Bu ses ne kız? Niye böyle bir müzik çalıyor? Bir anda. Nereye gelecek acaba? Uykusu geldi. Sabah sporu yapıyor. Ayı. Aha, Nutella. Yoksa. Durun bakalım ne yapacağız. Yukarı yukarı. Tamam. Şimdi tuzağı şuraya kurdum. Nereye gidiyor? Boya. Koş buraya kızım. Koş buraya. Ne yapıyor burada? Arabasını kontrol ediyor. Vallahi sıkıntılısın abi sen. Heh. Hehehe. Oo! Ne yaptık kız? Bütün buzdolabına koydum. Hadi bakalım. Hehehe. Kudur, zırla, ağla. Hatta şuraya gideceğim ki. Oraya çıkmaz herhalde ya. Sıç bakalım. Neleri okuyorsun be? Dergi okuyor. Ya adamın götünü silişini izliyoruz. Yıka bakalım yüzünü. Boyalan. Aa, ne oldu ya? <laughs> Dördüncü ne peki? Dördüncü bir şey daha yapmamız gerekiyor. Vallahi burada da bir şey yok ama. Hah. Hah. Tuvalet kağıdını aldık. Ben geçen onun üstüne 35 defa tıkladım. Hiçbir şey olmadı. Neyse. Tamam, her şeyi yaptık şu an. Sadece izleyeceğiz. Okey. Önce yüzünü yıkıyor, sonra mı sıçıyordu? Yok. Sıçıyor. Bakalım. Bakalım. Götündeki boku silemeyince nasıl hissedeceksin bakalım. Aa! Aa! Vay pis herif ya. Elindeki dergiyle sildi. Aa! Rezil. Rezil.
Şimdi son olarak bunu görecek. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir de onun şokuna gir. O senin sıçtığın şey bir anda buzdolabına yayılmış. Ne bu acaba? İşte dergilerin intikamı. Hop çık kızım dans et. Geri geldim. Şeytani ben. 2 dakikamız var. Ha, 2 tane şey yapacağız. Ne alçak herif. Daha birkaç saat önce ayrıldık ve o şimdiden başka kızlara bakıyor. Endişelenme. Şimdi ona onun gibi bir adamın gerçekten neye bakması gerektiğini göstereceğim. Ha, ayrılmışız ve hala bizim resimlerimizi, yastığımızı falan tutuyor bu. İğrenç. Yani kusmalık yani. Ayrılmışız. Misketleri oraya koyamıyorum. Tuğla. Al bakalım tuğlayı. Bunu da al. Pis ya. Ne kadar iğrenç ya. Şurada bir şeyler var. Her yerde bir şey var. Ne kadar iğrençsin gerçekten. Muz. Şuraya muzu koyalım. Ne zaman bırakacaksın kıza bakmayı? İğrenç rezil herif. Bu hala kıza bakıyor. Baga mı girdi acaba? Durun bir yeniden yapalım. Hiç hareket etmiyor. Son anda mı hareket edecek acaba? Oh! Arabasına vurduk. Ne oluyor diye bakacak şimdi değil mi? Zaten... Ay bir an... Hayır hayır hayır. Bir an buraya gelecek diye streslendiğim için sağa bastım. Yukarı çıksana kızım. Yukarı çıksana. Pis, pis herif. Seni var ya geberteceğim. Senin ağzını sıçacağım. Arabanın kornası bakta kaldı. Arabanın kornası bakta kaldı. 2 kere korna duyacağız şu an. Çıkıp girsem mi acaba, bekleyin. Hala arabanın kornası çalıyor. Bir saniye. Direkt hatta yukarıdan muzu alacağım ilk. Al muzu kızım. Al muzu. İyi. Bunları da alalım. Hop bilik, bunu da aldım. Arabanı tuğlalayacağım senin. Kuçi pislik herif. Koş kızım. Koş kızım yukarı. Şimdi ben o bilgisayarı kırmaz mıyım? Düş. Öyle düşersin ezik. Testereyle bilgisayarı keselim. Bilgisayara da bir şey yapalım. Heh. Düşsün aşağı. Aa, ne oldu ki ya? Aa. Kudur.
Dur daha işimiz var. Hah, diğerlerini de görmek istiyorum. Sinirlenmesini tamamladık ama biraz daha görmek istiyorum. Şunu da görmek istiyorum. Kudurtalım herife. Şuradan olacak çok merak ediyorum. Lan? Ne oluyor lan? Ne oldu? <laughs> Hiç anlamadım ne olduğunu şu an. <laughs> Ay şaka gibi çok komik. Evet, hadi bakalım. Son seviyemize geldik arkadaşlar. İşte öcümüzü tamamıyla alacağımız son. Bu arada oyunun devamı olur mu bilmiyorum. Belki yeni bölümler eklerler ama şu anlık son seviyemiz bu. Evet. Benden kurtulabileceğini mi sandın? <laughs> Şimdi aşkım beni video oyunlarıyla takas etti. Bu evdeki tüm bilgisayarları kapatmanın zamanı geldi. Şimdi hop yine bizim malzemeleri alıyoruz, topluyoruz arkadaşlar. Stok malzeme. Lan bunun üzerine gülen surat çizmişler. Sanki yoktu eskiden. Var mıydı yoksa? Hah, git bakalım yukarı. Ben de şuradan yukarı çıkacağım. Fıt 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 fıt. Nereye çıktım lan ben? Neredeyim? Ha, aşağı indim. Örümcek mi aldım ben? Örümcek aldım. <laughs> Arkadaşlar şu an var ya. Tamam, bunu bozduk. Başka? Şuraya tuzak koyacağım. Gir şuraya, gir şuraya. Gir şuraya. Heh. Tamam. Yapıştırıcıyı ne? Diş fırçasına mı? Diş fırçasına yapacak olabilirim. Ya da kahvesine mi acaba? Yok. Kahvesine bir şey yapamıyoruz sanırım. Evet evet, diş fırçasına yapacağız. Örümceğe ne yapacağım acaba? Sandalyesinde ne olacak izi? Oba zıpladı. <laughs> Eh böyle olur. Böyle ters dönersin, yapışırsın yere. Beni bilgisayar oyunlarına satarsan. Pis. Hı. Git bakalım diğer yere sen. Şimdi çık yavrum buradan çabuk. Şuna yapıştırıcı koyalım.
Koy yapıştırıcı. Şuraya geri gireceğim. Nereye gidiyordu bu? Yukarı çıkıyordu galiba. Yukarıda da bir şey yapıyordu ama inşallah ona yetişiriz. Ne yapıyordu yukarıda? Buraya mı örümcek koyacağım? Ne yapıyor? Buralara örümcek koyacağız bence. Hadi git bakalım dişini fırçala. Ben de örümcek koyayım. Acaba zaman yetecek mi? O da var. Çık, çık çabuk. Beşinci şey ne yapacağım? Ne oldu? Ne oldu? Ağzına mı yapıştı? <laughs> Şu an şey hızlandığımdan. Oh! Kablolarına bir şey yaptım. İçtiği şeye örümcek katsak ya. Bakalım bunlara ne tepki verecek. Acaba buraya mı koyacaktım? Evet. Yetiştik arkadaşlar. Kudur, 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 kudur. Ağlı zırla. <laughs> Tamam, buraymış. Ay ben korktum. Unutmuştum buraya bir şey konulduğunu. Hadi bakalım. <laughs> Oha! Bir de merdivenlerden düşüyor. İşte kahve. Sonun böyle olur. <laughs> Ve bu bölümümüz de bitti. Ve evet, tüm bölümleri bitirmiş olduk. Umarım oyunumuzda eğlenmişsinizdir. Ben eğlendim. Eğer böyle iğrenç bir insanla karşılaşırsanız onu terk edip gidin. Umarım karşılaşmazsınız öncelikle. Ama karşılaşılınca da böyle şeyleri yapan pis bir insan olabiliyorsunuz. Artık hıncınızı buradan, bu oyundan çıkarabilirsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.